Ben bir sürü hayalim vardı. Futbolcu olacaktım. Bir sürü madalyalarım vardı. Getirdi. Allah bunun belasını versin.
Ben cezaevindeydim, tamam mı? dörtte dört yasasından çıktım. Ben cezaevindeyken oğlumu dövmüşler. Evden uzaklaştırma vermişler baba evi olduğu halde, tamam mı? Çocuğum yollarda yattı. Yatmış, kimliğini almışlar, telefonunu gasp etmiş.
Oğlunuza mı evden uzaklaştırma verdiler?
Evet oğlumuza, evet. Öz oğluma, nenesi, benim annem. Bunlar bana yıllardır aynı şeyi yaparlar. Dörtlü koalisyon uygulamışlar. Hiç kar- görmediğim halde kendi evime beni sokmazlar. En sonunda ben cezaevindeyken oğlumu dövmüş. Ee, savcılığımızda var bunların şeyi.
Amcası mı?
Amcası, öz amcası sahibidir kendisi. Ee, bu defalarca önceden bana da aynı suçu işledi. beş yıl ceza aldı. Ben o kadar derdimi anlatmaya çalıştım. Bir türlü anlatamadım. beş yıl ertelenme cezası vardı. Ee, benim annem de ruh hastasıdır. Belgelerle ispatlayabilirim. Şurada Cumhuriyet Savcımızın verdiği evrak var. Oğlum o
Tamam. E, oğlunuzu dövdü. Sonra ne yaptı peki?
oğlum da işte ben cezaevinden çıkınca e, bir gün arkadaşımın yanında kaldım. Eve geldim, tost yedik. Oğlum buradan evden çıkarken oğluma benzini döküyor. Direkt kamera kayıtlarında gözüküyor bu. Direkt benzini döküyor. Çakmağı çakıyor şu bölgede.
Hı hı.
Yakıyor. yüz elli beşi arıyor. Abim cezaevinden çıktı Yusuf Kara. Oğlum Deniz Kara oğlunu yaktı. Bizim evi de yaktı, yetişin. Kameralar hiç hesaba katmıştı. Allah'ın adaleti büyükmüş ki kameralara yakalandı, tutuklandı. Benim annem de ruh hastasıdır. Devamlı beni karakola gidip şikayet eder. Diyor ki ben e, oğlum beni Yusuf Kara dövüyor ama ben yaşlı olduğumdan dolayı diyor zopa izi benden çıkmıyor. Bu bir ruh hastasının vereceği bir ifadedir. Kafası estikçe gidip beni devamlı şikayet eder. Ben bu kadını ruh sağlığından şüpheliyim.
Oğlunuz ne durumda peki şu anda?
Oğlum yoğun bakımda on gündür.
Yanık ünitesinde mi?
Yanık ünitesinde yoğun bakımda çok ciddi. Lisanslı futbolcu Adaspor'da oynuyordu. Seyhan Gücü'ne gidecekti işte.
Hayalleri de bitti.
Hayalleri de bitti. Samsun'da okullar arası yapılan turnuvada gol kralı olmuştur. Kadın ruh hastasıdır. Devamlı gidip her günden dolayı. Yukarıdan arkadaşıyla iniyor. Oktay Kara benzini üstüne döküyor. Çakmağı çakıyor. Oğlum da burada alev alıyor. Koşa koşa abi de buradaki kameraya yakalanıyor.